Hiç beklenmedik bir anda terk edildiniz mi? Her şeyin mükemmel gittiğini düşünürken sevgiliniz bir anda sizi hiçbir açıklama yapmadan terk etti ve sizi bu durumu sorgularken buldunuz. Ya da belki de ilişkinizde inişler ve çıkışlar yaşanıyordur. Bir gün size çok ilgi gösterirken ertesi gün tamamen sessizliğe bürünebilir. Bu durum insanı çıldırtmıyor mu? Size tamamen açık olmama izin verin. Kadınlar bazen oyun oynar ve bu oyunları tanıyıp nasıl başa çıkacağınızı bilmezseniz sürekli bir hayal kırıklığı, kafa karışıklığı ve kalp kırıklığı döngüsü içinde bulabilirsiniz kendinizi. Ama şunu unutmayın. Bu oyunların var olması sizin suçunuz değil. Fakat bu oyunları aşmak sizin sorumluluğunuz. Bugün kalbinizle oyun oynayan herhangi bir kadını alt etmek için kullanabileceğiniz on etkili stratejiyi sizinle paylaşacağım. Hayır, manipülasyon yapmayı öğretmiyorum. Stoacılık aracılığıyla kendinizi nasıl geliştireceğinizi anlatıyorum. Siz fırtınanın gözünde sakin kalan, kadınların alt edemediği, sarsılmaz bir erkek olacaksınız. Bu bilgiler ilişkilerinizde nasıl davranmanız gerektiği konusunda bakış açınızı tamamen değiştirecek. Bu yüzden hazır olun. Kadınlar neden bu tür oyunlar oynar? Bunu açıklığa kavuşturalım. Neden sizi bir hayalet gibi ardınızdan sürükler, ufak tefek ilgi gösterir ya da duygusal olarak belirsizlik içinde bırakırlar? Gerçeği söylemek gerekirse, kadınlar bu oyunları sizin duygusal dayanıklılığınızı test etmek için kullanırlar. Sizi kontrol altına alıp alamayacaklarını, manipüle edip edemeyeceklerini ve sizin kendinize olan güveninizi sarsıp sarsamayacaklarını ölçerler. Eğer bu testlerde başarılı olurlarsa sizin için oyun bitmiştir. Kaybettiniz. Onların gözünde saygınlığınızı yitirirsiniz ve onların onayını kazanmak için umutsuzca çabalamak zorunda kalırsınız. Ancak işte iyi haber. Bu oyunlara katılmak zorunda değilsiniz. Onun duygusal dalgalarında bir kukla olmak yerine stoacılık sayesinde kendi duygularınızın ustası olacaksınız. Ne tür oyunlar oynamaya çalışırsa çalışsın, nasıl sakin, toparlanmış ve kontrolünüzü koruyacağınızı öğreneceksiniz. Bu sadece kadınları etkilemekle ilgili değil, hayatınız üzerinde kontrolü ele almakla ilgili. Duygusal manipülasyonu reddetmek ve kendi değerinizi bilen bir erkek olarak güçlü durmakla ilgili. Eğer sürekli oyunlardan sıkıldıysanız, duygusal oyunlardan usandıysanız ve gücünüzü geri kazanmaya hazırsanız bizi izlemeye devam edin. Bu on stoacı strateji hayatınızı değiştirecek. Bir numara. Duygusal olarak uzaklaşın. Duygusal olarak tepki vermekten vazgeçin.
İlk strateji diğerlerinin temelini oluşturur. Duygusal olarak uzaklaşmak. Duygusal kopma, umursamadığınız anlamına gelmez. Duygularınızın sizi kontrol etmediği anlamına gelir. Artık tepkisel değilsiniz. Çoğu erkek, bir kadın kendilerinden uzaklaştığında veya soğuk davrandığında paniğe kapılır. Endişelenirler, fazla düşünürler ve durumu düzeltmeye çalışırlar. Ancak gerçek şu ki, kadınlar sizi test ediyor. Baskı altında ne kadar kolay çöktüğünüzü görmek istiyorlar. Ve onların peşinden koştuğunuzda, onların ilgisini kazanmak için çaresizce uğraştığınızda testi kaybedersiniz. Bunun yerine kadın size her beş dakikada bir mesaj atsa da bir hafta boyunca sizi görmezden gelse de duygusal olarak aynı kalmanız gerekir. Sakinsiniz, dengedesiniz, onun oyunları sizi etkilemiyor. Bu tür duygusal kopma pratiği yaptıkça daha çekici hale gelirsiniz. Kadınlar her durumda sakin kalmayı başarabilen erkeklere çekilirler çünkü bu güç gösterisidir ve güç sizi karşı konulmaz kılar. iki numara. Tanıyın. Onun manipülatif davranış kalıplarını tanıyın. Kadınlar alışkanlık varlıklarıdır ve bana güvenin, bir kez dikkat etmeye başladığınızda daha önce fark etmediğiniz davranış kalıplarını gözlemleyeceksiniz. Bu neden önemlidir? Çünkü kalıplar niyeti ortaya koyar ve kalıbı bir kez gördüğünüzde oyun öngörülebilir hale gelir. Ve bir şey öngörülebilir olduğunda onu kolayca alt edebilirsiniz. Biraz daha detaylandıralım. Göreceğiniz en yaygın kalıplardan biri sıcak ve soğuk davranışlardır. Bir gün durmadan size mesaj atar, ne kadar harika olduğunuzu söyler, gelecekte birlikte yapılacak planlardan bahseder. Ertesi gün ise tamamen sessizlik. Aniden çok meşgul, mesafeli veya ilgisizmiş gibi davranır. Çıldırtıcı, değil mi? Bu klasik bir itme çekme stratejisidir. Kadınlar sizi kovalamanızı sağlayıp sağlayamayacaklarını test etmek için bunu yapar. Eğer buna kanarsanız ve telefonunuza sarılıp her şey yolunda mı, bir hata mı yaptım diye sorarak mesajlar atarsanız tam da onların istediği tepkiyi vermiş olursunuz. Yapmanız gereken şey şudur. Bu durumun duygusal kontrolünüzü test etmek için bir deneme olduğunu kabul etmek. Sizden bir tepki alıp alamayacaklarını görmek istiyorlar. Çoğu erkek bu testte başarısız olur çünkü panikler ve daha çok kovalar. Ancak siz çoğu erkek gibi değilsiniz. Sakin, derli toplu kalacak ve onun size gelmesini bekleyeceksiniz. Onun sıcak ve soğuk davranışlarına tepki vermediğinizde durumu tersine çevirirsiniz. Birdenbire sizi kovalayan o olur ve neden onun oyununa gelmediğinizi merak eder.
Açık konuşayım, bu davranış her zaman kötü niyetli değildir. Bazen kadınlar bunu bilinçsizce yapar, farkında bile olmadan güveninizi test eder. Ancak kasıtlı olsun ya da olmasın, sonuç aynıdır. Duygusal olarak topraklanmış ve sarsılmaz kalmanız gerekir. Dikkat edilmesi gereken bir başka kalıp da ekmek kırma tekniğidir. Bu, ilginizi çekmeye yetecek kadar ilgi gösterdiği ama asla tam olarak bağlanmadığı zamandır. Arada bir flört mesajı alabilirsiniz ya da bir ara takılmayı kabul eder, ancak gerçek planlar yapma zamanı geldiğinde hiçbir yerde bulunamaz. Bu, karşılığında gerçek bir bağlılık almadan zamanınızı ve enerjinizi harcayarak sizi kancada tutmak için tasarlanmış bir oyundur. Ekmek kırma ile nasıl başa çıkarsınız? Çok kolay. Öfkelenmeden ve duygusal yatırım yapmadan bunu dile getirirsiniz. Şöyle bir şey söylersiniz. Bak, ben buraya gönülsüz bir ilgi için gelmedim. Birlikte zaman geçirmekle ilgilenmiyorsan sorun değil ama seni beklemeyeceğim. Kızgın değilsiniz, duygusal değilsiniz ve en önemlisi kovalamıyorsunuz. Bunu yaparak standartlarınız olduğunu ve hak ettiğinizden daha azına razı olmak istemediğinizi açıkça ortaya koyarsınız. üç numara. Sınırlarınızı belirleyin. Kesin sınırlar koyun ve bunlara başından itibaren sadık kalın. Sınırlar koymak sadece kendinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda çevrenizdekilere de saygı duyulması gerektiğini gösterir. İşin zor yanı şu ki, ilişkinin başında sınırlarınızı belirlemezseniz karşı tarafa sizi ezip geçmenin sorun olmayacağını düşündürebilirsiniz. Çoğu erkek sınırlar koymaktan çekinir çünkü bunun kadınları korkutabileceğini ve uzaklaştırabileceğini düşünürler. Ancak şunu söylemeliyim ki kadınlar sınırların olduğu ilişkileri tercih ederler. Neden mi? Çünkü sınırlar kendinize saygı duyduğunuzu gösterir ve kendine saygı duyan bir erkek başkaları tarafından da saygı görür. Peki, kontrolcü ya da güvensiz görünmeden nasıl sınırlar koyabilirsiniz? Öncelikle sınırların sizin refahınızla ilgili olduğunu kabul edin. Bu, ona ne yapması ya da yapmaması gerektiğini söylemekten ziyade, ilişkide neye ihtiyacınız olduğunu açıklamakla ilgilidir. Örneğin, eğer sürekli olarak son dakikada planlarını iptal ediyorsa veya sizi açıklama yapmadan ortada bırakıyorsa, bunu görmezden gelmemelisiniz. Bunun yerine durumu sakin ve net bir şekilde ele almalısınız. Diyebilirsiniz ki, merhaba, son zamanlarda sıkça planları iptal ettiğini fark ettim ve ben düzenliliği önemsiyorum. Eğer gerçekten birlikte zaman geçirmek istemiyorsan bu sorun değil ama bu gidip gelmeleri kabul edemem.
Burada önemli olan ona saldırmadığınız ya da onu suçlamadığınız, sadece ne istediğinizi açıkça belirttiğinizdir. Kendi değerinizi bilerek sınırlarınızı ifade ettiğinizde bu ona ya size saygı göstermesi için bir adım atması gerektiğini gösterir ya da sizi terk eder. Her iki durumda da kazanan siz olursunuz çünkü duygusal enerjinizi korumuş olursunuz. Size bir örnek daha vermek gerekirse, diyelim ki sizinle birlikteyken başka erkeklerle flört eden bir kadınla çıkıyorsunuz. Bunu sizin tepkinizi ölçmek veya sizi kıskandırmak için yapıyor olabilir. Çoğu erkek bu durumda öfkelenir ya da kıskançlıkla tepki gösterir. Ancak siz farklı davranırsınız. Onu bir kenara çekip sakin bir şekilde, "Bak, ben oyun peşinde değilim. Eğer başka biriyle ilgileniyorsan bu senin tercihin ama ben bu durumda burada olmayacağım" dersiniz. Duygusal olarak tepki vermediğinize dikkat edin. Bir sınır koyarsınız ve onun bu sınırı nasıl karşılayacağını görmek ona kalır. Eğer bu sınırı kabul etmezse oradan ayrılırsınız. dört numara, baskı altındaki sakın kalın. Akıl oyunlarına karşı en güçlü savunmanız baskı altındayken bile sakin kalabilmektir. Kadınlar genellikle erkeklerin soğukkanlılıklarını sınarlar. Onları duygusal olarak provoke etmek için eski sevgililerinden bahseder, başka erkeklerle flört eder veya pasif agresif yorumlar yaparlar. Bu tür davranışlar erkekleri duygusal olarak tepki vermeye zorlamak için tasarlanmıştır ve ne yazık ki çoğu erkek bu tuzağa düşer. Ancak siz farklısınız. Bu tür durumları bir stoacı gibi, yani sakin bir bilgelikle ele alacaksınız. Onun sizi kışkırtmaya çalıştığı anlarda sakin, soğukkanlı ve hiçbir şeyden rahatsız olmamış gibi davranacaksınız. Bu yaklaşımın işe yaramasının sebebi çok basit. Tepki göstermeyi reddettiğinizde onun sizi kontrol etme çabalarını boşa çıkarırsınız. Sizin öfkelenmenizi, kıskançlık göstermenizi veya tartışmaya başlamanızı bekler. Fakat siz sakin kaldığınızda "beni kontrol edemezsin" mesajını net bir şekilde vermiş olursunuz. Bir örnek verelim. Diyelim ki bir sohbet esnasında eski sevgilisinden bahsediyor. Eski sevgilim beni şu harika restorana götürürdü ya da geçen yaz eski sevgilimle çok eğlendim gibi. Bu tür ifadelerle sizi kıskandırmaya veya kendinizi yetersiz hissetmenize neden olmaya çalışıyor olabilir. Çoğu erkek bu durumda rahatsızlık duyar ve eski sevgilinden duymak istemiyorum ya da neden hala onu düşünüyorsun gibi tepkiler verir. Ama siz bu tuzağa düşmeyeceksiniz. Siz sakin bir şekilde anlıyorum.
Eminim o da senin için önemli biriydi diyerek yanıt verirsiniz. Ona beklediği tepkiyi vermezsiniz. Bu da sizi öngörülemez yapar. İşte başka bir senaryo. Sizin önünüzde veya belki bir grup içinde başka bir erkekle flört ediyor. Çoğu erkek bu durumda sinirlenir, ya o erkeği geçmeye çalışır ya da ona saygısızlık ettiği için kızar. Ancak stoacı bir erkek içinde bir yara açılsa bile sakinliğini korur. Rekabete girmez. Sadece durumu gözlemler ve kendinizi tehdit altında hissetmediğinizi belli edersiniz. Eğer bu davranışı sizden ilgi çekmek için yapıyorsa, sakinliğiniz onu neden bu kadar rahat olduğunuzu merak ettirir ve işte o zaman güç dengesi yine sizin lehinize döner. Burada önemli olan duygularınızın eylemlerinizi asla kontrol etmemesidir. Baskı altında sakin kaldığınızda ona kolayca sarsılmadığınızı gösterir ve bu da sizi son derece çekici kılar. beş numara. Onun dramalarına değil, uzun vadeli hedeflerinize odaklanın. Birçok erkek ilişkilerde yollarını kaybeder çünkü anlık tatminlere çok odaklanırlar. Sevgisinin onayını, ilgisinin yoğunluğunu veya bir sorunu hızlıca çözmeyi isterler. Ancak stoacılık bize uzun vadeli düşünmeyi öğretir. Uzun vadeli hedeflerinize odaklandığınızda ilişkinin günlük dramalarına takılı kalmazsınız. Bunu şöyle düşünün. Eğer başarılı bir kariyer inşa etmeye, fiziksel formunuzu korumaya ve kişisel gelişime odaklanıyorsanız, küçük entrikalara kapılacak zamanınız yoktur. Sizin için daha büyük ve önemli hedefler var. Bu zihniyet değişikliği iki önemli sonuç doğurur. İlk olarak duygusal olarak daha az tepkisel olmanızı sağlar çünkü tüm duygusal enerjinizi bir kadının ilgisine bağlamazsınız. İkinci olarak bir amacı olan, hedefleri peşinde koşan bir erkek olarak daha çekici hale gelirsiniz ki kadınlar için bu çok caziptir. Örnek vermek gerekirse, diyelim ki bir kadınla birkaç haftadır görüşüyorsunuz ve her şey yolunda gidiyor. Ancak bir anda o da mesafeli davranmaya başlıyor. Daha az mesajlaşıyor, daha az buluşmayı teklif ediyor ve genel olarak daha uzak bir tavır sergiliyor. Çoğu erkek bu durumda panikler, fazla düşünmeye başlar ve ilişkiyi kurtarmak için elinden geleni yapmaya çalışır. Hatta fazlasıyla erişilebilir olmanın klasik hatasına düşerler. Ancak uzun vadeli hedeflerine odaklanmış bir erkek böyle bir durumda rahat kalır. Çünkü hayatının bu kadının kendisine olan ilgisine bağlı olmadığını bilir. Kendi hedefleriyle, kişisel gelişimiyle meşgul olur. Kadın bu yolculuğun bir parçası olmak istiyorsa bu harika bir şeydir. İstemiyorsa da bu durum onun uykularını kaçırmaz.
Uzun vadeli hedeflerinize odaklanarak duygusal bağımsızlığınızı artırırsınız. Bir kadının onayına ya da dikkatine ihtiyacınız kalmaz çünkü tatmini kendi başarılarınızdan, ilerlemenizden alırsınız. Ve işte çarpıcı gerçek. Siz onun peşinden koşmadığınız, ilişki dramalarına kapılmadığınız zaman kadın sizi daha çekici bulur. Neden mi? Çünkü siz farklısınız. Onun mesajını bekleyen biri değil, hayatını kendi şartlarına göre inşa eden bağımsız bir erkeksiniz. altı numara. Duygusal misillemeden kaçının, kontrolü elinizde tutun. Erkekler, kadınların oyunlarıyla başa çıkmaya çalışırken sıklıkla duygusal misilleme yapma hatasına düşerler. Bir kadın sizi incitmek ya da kıskandırmak için bir şey yaptığında ilk içgüdünüz genellikle ödeşmek olabilir. Belki o başka biriyle flört etmeye başlar, siz de onu kıskandırmak için başka biriyle flört edersiniz. Ya da belki sizi görmezden gelir, siz de onun ilgisini çekmek için zorlaştırırsınız. Bu tür davranışlar hiçbir zaman faydalı olmaz. Duygusal olarak misilleme yapmaya başladığınız an, oyunu onun kurallarına göre oynamaya başlamışsınız demektir. Bir stoacı erkek, duygusal tepkiler göstermek yerine sakin bir kayıtsızlıkla hareket eder çünkü duygusal tepkilerin zayıflık göstergesi olduğunu bilir. Eğer bir kadın onu görmezden gelirse peşinden gitmez. Sadece ilgisini çekmeyi bırakır ve kendi hayatına odaklanır. Kadın onu kıskandırmaya çalışırsa bu oyuna gelmez, sakin kalır ve kendi hayatını yaşamaya devam eder. Örnek verelim. Bir partideyseniz ve ilgilendiğiniz kadın başka bir erkekle flört etmeye başlarsa, çoğu erkek sinirlenip onunla yüzleşebilir veya onu kıskandırmak için başka biriyle flört edebilir. Ancak bu tepkiler aslında güvensizlikten kaynaklanır. Siz ise sakin kalmayı seçip hiçbir şekilde etkileşime girmezsiniz. Böylece ona istediği tepkiyi vermezsiniz, bu da onu şaşırtır. Neden? Çünkü bu, onun sizin üzerinizde bir kontrolü olmadığını gösterir. Duygusal olarak misilleme yapmamak, durumun kontrolünü elinizde tutmanızı sağlar. Net bir mesaj verir. Oyunlarınla manipüle edilmeyeceğim. Ve işin güzeli, siz tepki göstermediğiniz zaman oyunun gücü azalır. Ya oynamayı bırakır ya da sizin manipüle edilemeyecek biri olduğunuzu anlar. Her iki durumda da siz kazanırsınız. yedi numara. Açık ve net iletişim kurun. İletişim her sağlıklı ilişkinin temelidir. Ancak çoğu kişi bunu yanlış yapar.
Bazıları zorlu konuşmalardan kaçınırken diğerleri duygusal tepkilerle yaklaşır. Bu da genellikle tartışmalara ve yanlış anlamalara neden olur. Stoacı bir erkek ise duygularının onu esir almasına izin vermez, duygularını bir kenara bırakıp net ve açık şekilde iletişim kurar. İhtiyaçlarınızı ve sınırlarınızı sakin bir şekilde dile getirmeniz gerekmektedir. Bir kadının oyunlarıyla başa çıkarken bağırmaya, tartışmaya veya suçlamalarda bulunmaya gerek yoktur. Bunun yerine ne beklediğinizi sakin bir şekilde ifade edin. Diyelim ki son zamanlarda onun mesafeli veya tutarsız davrandığını fark ettiniz ve bu durum sizi rahatsız etmeye başladı. Birçok erkek bu durumda öfkeyle karşılık verebilir veya duygularını içine atabilir. Ancak bir stoacı durumu dramatize etmeden doğrudan ele alır. Merhaba, son zamanlarda davranışlarında bir değişiklik fark ettim. Emin değilim ama aramızda konuşmamız gereken bir şey var mı diye merak ediyorum. Burada önemli olan ona suçlamada bulunmadığınız, sesinizi yükseltmediğiniz ve agresif bir tutum sergilemediğinizdir. Sadece gözlemlediğiniz bir durumu dile getirirsiniz ve onu bu konuda açıklama yapmaya davet edersiniz. Bu yaklaşım karşınızdaki kişiyi savunmasız bırakır çünkü siz muhtaç veya aşırı duygusal bir tavır sergilemiyorsunuz. Sakin ve kendinden emin bir duruşla yaklaşıyorsunuz. Bu da son derece çekici bir özelliktir. Açık ve net bir şekilde iletişim kurduğunuzda ilişkinin tonunu belirlersiniz. Bu, sorunları ele almaktan çekinmediğinizi ve sorunların büyümesine izin vermeyeceğinizi gösterir. Bu, saygı ve dürüstlük üzerine kurulu, manipülasyon ve akıl oyunlarından uzak bir ilişki dinamiği yaratmanıza yardımcı olur. sekiz numara, önceliğiniz kendi iyiliğiniz olsun. Günün sonunda en önemli ilişkiniz başkasıyla değil, kendinizle olan ilişkinizdir. Bu, özellikle duygusal oyunlara ve manipülatif davranışlara kapıldığınızda unutulabilecek bir temel gerçektir. Eğer sürekli stres altında hissediyor, endişeliyseniz ve sürekli olarak diken üstünde gibi hissediyorsanız, hayatınıza kimleri aldığınıza dikkatli bir şekilde bakmanın zamanı gelmiş demektir. Hiç kimse, ne bir kadın ne de bir erkek, zihinsel huzurunuzu, öz saygınızı veya iyiliğinizi feda etmeye değmez. Başkasının ihtiyaçlarını kendi sağlığınızdan önce tuttuğunuz anda oyunu kaybetmişsiniz demektir. Burada bencil olun veya başkalarını göz ardı edin demiyorum. Mesele dengeyi bulmaktır. Kendi iyiliğinize öncelik verdiğinizde daha çekici olursunuz. Çünkü kendine güvenen, değerini bilen ve kimseye kendi dengesini bozdurmayan erkekler kadınlar için çok daha çekicidir.
Bu sadece romantik ilişkiler için geçerli değildir. İster kariyeriniz olsun, ister arkadaşlıklarınız, ister aile ilişkileriniz, hayatınızın her alanında kendinizi öncelikli tutmanız gerekir. Diyelim ki sürekli olarak karmaşık sinyaller veren bir kadınla birliktesiniz. Bir gün size büyük ilgi gösterirken diğer gün soğuk ve mesafeli olabilir. Kendinizi sorgulamaya başlarsınız, neyi yanlış yaptığınızı merak edersiniz ve hatta onun ruh hali değişikliklerine uyum sağlamak için kendi davranışlarınızı değiştirmeye başlayabilirsiniz. Durun ve kendinize şunu sorun. Bu durum ruh sağlığımı nasıl etkiliyor? Eğer cevap olumsuzsa adım atmanız gerekir. Kendinizi geri çekin, enerjinizi toplayın ve sizi iyi hissettiren aktivitelere, mesela spor yapmaya, yan projeler üzerinde çalışmaya veya gerçek dostlarınızla vakit geçirmeye odaklanın. Kendi huzurunuzu korumak sizin en büyük borcunuzdur. Ve işin güzel yanı şu: kendinize öncelik verdiğinizde ya sizin değerinizi anlayacak ve size daha fazla saygı gösterecek ya da daha fazla kontrol edemediği için sizi bırakacaktır. Her iki durumda da siz kazanmış olursunuz. Ya saygı görmeyen bir bağlantıyı kesmiş olursunuz ya da ilişkide daha sağlam bir konuma gelirsiniz çünkü kolaylıkla sarsılmadığınızı göstermiş olursunuz. Modern dünyada erkekler kendi iyi oluşlarını feda ederek kadınların duygusal ihtiyaçlarını karşılamaları gerektiği yönünde sürekli bir baskı altındadır. Bu doğru değildir. Zihinsel, duygusal ve fiziksel sağlığınıza öncelik vermek sadece çekici değil, aynı zamanda modern flört dünyasında hayatta kalmanız için şarttır. İç huzurunuzun pazarlık konusu olmadığını gösterdiğinizde anında daha çekici ve saygıdeğer biri haline gelirsiniz. Bir sonraki sefer huzurunuz bir başkasının dengesiz davranışları tarafından tehdit edildiğinde kendinize şunu sorun. Bu benim iyiliğimi feda etmeye değer mi? Eğer cevabınız hayırsa yeniden odaklanma ve gerçekten önemli olan şeye, yani kendinize dönme zamanı gelmiş demektir. dokuz numara. Sabır gösterin. Hazzı erteleyin. Size çoğu erkeğin duymak istemeyeceği bir şey söyleyeceğim. Sabır kadınlarla oyun oynarken en güçlü silahınızdır. Anlıyorum, hemen sonuçlar istiyorsunuz, hemen netlik, hemen nerede durduğunuzu bilmek istiyorsunuz. Ancak kadınlar sıklıkla belirsizlikle nasıl başa çıktığınızı görmek için sabrınızı sınamaktadır. Herkesin sürekli telefonlarına bakıp anında yanıt beklediği bir dünyada sabırlı olan erkek öne çıkar. O nadir bulunan, değerli ve baskı altında çatlamayan kişidir. Eğer o size beş dakika içinde mesaj atmazsa çılgına dönmüyorsunuz.
Planları son dakikada iptal ederse öfkelenmiyorsunuz. Bunun yerine olayların kendi doğal akışında gelişmesine izin veriyorsunuz ve sakin kalıyorsunuz. Kadınlar sabrınızı kesinlikle test edecektir. Mesajlara yanıt vermeleri saatler sürebilir ya da sizi kıskandırmak için günlerce sessiz kalabilirler. Ne olur? Çoğu erkek bu duruma düşer. İki mesaj yollarlar, bir sorun olup olmadığını sorarlar, durumu düzeltmeye çalışırlar. Ama siz, siz farklısınız. Sabır konusunda usta gibi davranıyorsunuz. Bir dahaki sefere onun bu tür hareketlerden birini yaptığında tepki vermek yerine hiçbir şey yapmamayı seçin. Evet, doğru duydunuz, hiçbir şey. Onun size ulaşmasını bekleyin ve hazır olduğunda onunla iletişime geçmesine izin verin. İnanın bana, oyununa düşmediğinizi fark edecektir ve sizin neden peşinden koşmadığınızı merak etmeye başlayacaktır. Bu da güç dinamiklerini sizin lehinize değiştirir. Sabır neden bu kadar güçlüdür? Çünkü onayına muhtaç olmadığınızı gösterir. Duygusal olarak kırılgan olmadığınızı, kendi hayatınıza sahip olduğunuzu ve sadece onun çekilme kararı verdi diye her şeyi bırakmayacağınızı kanıtlar. Bu sizi bir zorluk olarak sunar ve unutmayın, kadınlar zorlukları sever. Sabır, sadece onun mesajını beklemekle ya da bağlanmasını beklemekle ilgili değildir. Hayatınızın her yönünde hazzı ertelemekle ilgilidir. Sabrı öğrendiğinizde uzun vadede size fayda sağlamayan şeylerin ardından koşmayı bırakırsınız, her küçük şeye duygusal olarak tepki vermeyi bırakırsınız ve pek çok erkeğin düştüğü duygusal dalgalanmalara kapılmayı bırakırsınız. Metanetli bir erkek iyi şeylerin zamanla geldiğini bilir. Acelesi yoktur. Çaresiz değildir. Uzun vadeli bir strateji izler ve bu strateji her zaman kazanır. Diğer erkekler anında dikkat ve onay peşinde koşarken siz olayların gelişmesine izin verir, arkanıza yaslanır ve hedeflerinize odaklanırsınız. Unutmayın, sabır sonsuza kadar hiçbir şey yapmamak anlamına gelmez. Doğru zaman geldiğinde harekete geçmek anlamına gelir. İster ilişkinizde, ister kariyerinizde, ister kişisel gelişiminizde olsun, sabır size uzun vadede ödül getiren hesaplanmış stratejik hamleler yapma fırsatı tanır. Bu anlık tatmin değil, kalıcı başarıdır. on numara, çekip gitme zamanını bilin, güvenle uzaklaşın. İşlerin ciddileştiği yer burasıdır. En güçlü pozisyon, gerektiğinde çekip gitmek ve bunda ciddi olabilmektir.
Bu videodan almanız gereken en önemli mesaj budur. Ne zaman geri çekileceğinizi bilmek nihai güç hamlesidir. Bu çoğu erkeğin kullanmaktan çekindiği ama kullandığınızda anında kontrolü ele geçireceğiniz bir stratejidir. Her kadın sizin zamanınıza ve enerjinize değmez. Eğer sizi sürekli oyalıyor, zamanınıza saygısızlık ediyor veya sizi bir seçenekmiş gibi görüyorsa soğukkanlılıkla uzaklaşmaya hazır olmalısınız. Çekip gittiğinizde onun onayına ihtiyacınız olmadığını gösterirsiniz. Kendinize duyduğunuz saygı onun onayından daha önemlidir. Ve çoğu zaman gittiğinizde sizi kovalayabilir. Çünkü kendine saygı göstermek kadınların ilgisini çeken bir özelliktir. Açık olalım, uzaklaşmak onu sizi kovalaması için bir taktik değildir. Bu değerinizi bilmeniz ve daha azıyla yetinmemenizle ilgilidir. Artık bu oyunları oynamayacağım. Eğer hayatımda olmak istiyorsan harika, aksi takdirde sensiz de iyiyim diyebilmelisiniz. Eğer sürekli olarak verdiği sözleri tutmuyor, başka erkeklerle flört ediyor ya da size saygısızlık ediyorsa şöyle diyebilirsiniz. Bu gidip gelmelerin bir parçası olmak istemiyorum. Eğer ilişkimiz hakkında ciddiysen haber ver. Aksi halde ben kendi yoluma devam ederim. Hiçbir öfke, hayal kırıklığı veya drama yok. Sadece sakin ve kendinden emin bir şekilde ayrılırsınız. Sonrasında sosyal medya hesaplarını takip etmek gibi davranışlardan kaçınarak kendi hedeflerinize ve iyiliğinize odaklanırsınız. Ve unutmayın, bazen tamamen uzaklaşmak gerekebilir. Geri gelmeyebilir ve bu iyidir çünkü böylece kendi saygınlığınızı, öz saygınızı ve huzurunuzu korumuş olursunuz. Çekip gitmekten korkmayın. Bu nadir ve çekici bir özgüvendir. Bu stratejiler, kalbinizle oyun oynayan herhangi bir kadını üstesinden gelmenin yollarını sunarken aynı zamanda hayatınızın her alanında daha iyi bir versiyonunuz olmanıza yardımcı olur.